Rent Kurtbeyli, selamlar. Sokak, caddeler çıplak kadınlardan geçilmez oldu. Bu neyin alametidir? Kıyamet alametleridir işte bunlar. Süfyan Komitesi'nin en dehşetli silahı kadındır. Fitne-i ahir zamanın mahiyeti bana göründü ki, o fitnenin en dehşetlisi ve cazibedarı kadınların yüzsüz yüzünden çıkıyor. İhtiyarı selbedip pervane gibi sefahat ateşlerine atıyor. Risale-i Nur'un hükmü. İhtiyarı selbedip pervane gibi sefahat ateşlerine atıyor. Ve Süfyan Komitesi'nin en kuvvetli silahı, en kuvvetli kılıncı kadındır, kadının çıplaklığıdır. O halde Hazreti Mehdi'nin de en kuvvetli kahramanları çarşaflı peçeli kadın hanımlardır. Onun karşısında bu kale vardır. Ve ben burada tekrar ediyorum, tekrar ediyorum. Hazreti Mehdi'nin mucizevi manevi kılıncı kıyafettir. Hazreti Mehdi'nin mucizevi manevi kılıncı kıyafettir. Rejim, süfyaniyet hiçbir zaman İslam kıyafetini hazmedemeyecektir. Onun içinde parçalanıp dağılıp müzmahil olup gidecektir. Hanımlar o çıplakların karşısında İslam'ın şehametini gösteriyorlar. Biz daha ölmedik, bu sokaklar size teslim değil diyorlar. Ey kafirler, ey zındıklar, ey münafıklar. Ve sarıklı kahraman aczmendiler de biz daha ölmedik, bıyıklarımıza dikkat edin, biz harp meydanındayız, bizim karşımıza çıkmayın, yanlışlık yapmayın. Ve hepinizi layık olduğunuz cehennemin çukuruna teslim edeceğiz. Neyle? Mücadeleyle, fikirle, hareketle, yaşayışla. Bizim menfi hareketle işimiz yok. İşte bir aczmendi sarığını bir rejim hazmedemez. Cübbesini hazmedemez. Asasını hazmedemez. Bilhassa asa hususunda hadis-i şerif vardır. Münafıklar asaya hiç tahammül edemezler. Kendisinde nifak varsa asayı gördüğü zaman kırmızı görmüş boğa gibi olur. Müslümanlar kendilerine dikkat etsinler. Asadan rahatsız oluyorsa kendisinde münafıklık vardır. Bu hususta ikaz var yani. Münafıklar asaya tahammül edemiyorlar.
Dikkat ederseniz Aczmendilerin en çok asasına hücum edilir ve Müslüman olduğunu zanneden bazı zavallılar da ona sopa derler. Sopa değil o. Asa on dört ayet-i kerimede geçen, ismi geçen asadır o. Ve sende münafıklık var, tahammül edemiyorsun. Dikkat et kendine.